Mıstık ile Tommy. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz etçil dinozorlar. Spinosaurus. Bu dinozorun adının anlamı omurga kertenkele. Yaşadığı yıl yaklaşık 110 milyon yıl önce. Yaklaşık uzunluk 16 metre. Yükseklik 6 metre, ağırlığı 7 ton. Bulundukları yer Mısır ve Fas. Bu dinozoru farklı kılan burun delikleri yukarıda olduğu için suyun içinde kolayca ilerleyerek balık avladığı düşünülür. Spinosaurus yelkenli gemi gibi suda ilerleyebilir. Allosaurus. Adının anlamı farklı kertenkele. Yaşadığı yıl yaklaşık 150 milyon yıl önce. Allosaurus'un yaklaşık uzunluğu 12 metre, yüksekliği 2,5 metre, ağırlığı 4 ton. Bulunduğu yer Amerika Birleşmiş Devletleri. Allosaurus'un böyle bir özelliği var. Büyük bir ısırık alabilmek için çenesini esneterek ağzını çok geniş bir biçimde açabildiği düşünülür. Tyrannosaurus Rex. Et seven dinozorların en güçlülerinden biridir. T-Rex yaklaşık 65 ila 80 milyon yıl önce yaşadı. T-Rex'in adının anlamı zalim kertenkele kralı. Şimdiye kadar Amerika ve Asya'da 30'dan fazla T-Rex fosili bulundu. Velociraptor. Adının anlamı hızlı yakalayıcı. Yaklaşık 75 milyon yıl önce yaşadı. Yaklaşık uzunluk 2 metre. Yükseklik yarım metre. Ağırlık 15 kilogram. Bulunduğu yer Moğolistan, Rusya ve Çin. Şaşırtıcı özelliklerinden bir tanesi vücudunun tüylerle kaplı olduğu düşünülüyor. Ve Velociraptor en akıllı dinozorlardan biridir. Microraptor. Adının anlamı küçük yırtıcı. Yaklaşık 120 milyon yıl önce yaşadı.
Yaklaşık uzunluk 1.2 metre. Yükseklik 30 santimetre, ağırlık 1 kilogram. Bulunduğu yer Çin. İlginç özelliği: kolları ve bacaklarında kanatları bulunuyordu. Ancak uzun mesafe uçamadığı, yalnızca havada süzülebildiği düşünülüyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Görüşürüz. Diğer videolara bakmayı unutmayın.